Hatta Hz. Adem Aleyhisselam'ın geçtim hani mucizeleri. Hz. Adem Aleyhisselam'ın kendisi mucize. Hani peygamberlerin elinden zuhur eden mucizeler dedik ya, istisnasıdır. Hz. Adem Aleyhisselam dedim. Hz. İsa Aleyhisselam'ın kendisi mucize. Hangi cihetten?
Ölüyü diriltme.
Hayır.
Hayır.
Kendisi mucize. O elinden çıkan.
Ha, kendisi yani babasız dünyaya gelmesi.
Hı. Allah Zülcelal ne buyurmuştu? İnne mesele İsa indallahi ke mesele Adem.
Adem.
Aynen öyle.
Adem.
Hz. İsa Aleyhisselam misali bayağı iyi gidiyorsunuz bugün maşallah. La kuvvete illa billah. <clears throat> İnne mesele İsa indallahi, Hz. İsa Aleyhisselam misali Allah Zülcelal katında Hz. Adem Aleyhisselam'a benzer.
Adem.
Hangi cihetten? Hz. Adem Aleyhisselam babası var mıydı?
Yoktu.
Yoktu.
Halakahu min turab, onu topraktan yaratmıştı. Sümme gâle lehu kün feyekün, sonra onu ol dedi. O da oluverdi. Allah Zülcelal özel yaratmıştı. İşte Hz. İsa Aleyhisselam'ın da yaratılışı özeldir. Bunlar istisnadır. Yani normalde bir çocuğun dünyaya gelebilmesi için ne gerekir? Bir anne, bir baba olması gerekir. Bak Allah Zülcelal sebepsiz olarak da yaratır.